Bu yıl 10.'su düzenlenen İstanbul'da Hatay Günleri etkinliği devam ediyor.
Sayın Valim, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Sultangazi Kaymakamımız, Sayın Maltepe Belediye Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz ve kıymetli protokol, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şölenimize hoş geldiniz diyorum. Hatay, Türkiye'nin Orta Doğu'ya, Orta Doğu'nun Akdeniz'den dünyaya açılan kapısıdır. Binlerce yıllık tarihiyle medeniyetlere beşiklik yapmış, yeşilin, mavinin ve turuncunun eşsiz kentidir. Medeniyetlerin buluştuğu, milli mücadelede ilk kurşunun atıldığı, Anadolu'da ilk caminin, dünyadaki ilk mağara kilisenin ev sahibidir. Bizler de bu aziz kentin İstanbul'daki temsilcileri olarak birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhuyla şehrimizi İstanbul gibi büyük bir metropolde en iyi şekilde tanıtmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Birçok önemli medeniyete ev sahipliği yapmış medeniyetler diyarı Hatay'ımız içinde barındırdığı etnik, kültürel, sosyal çeşitliliği ile de tüm dünyada barış içinde yaşamanın en güzel örneklerinden biridir. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca pandemi koşulları, yaşadığımız doğal afetler, Suriye Savaşı sonrası ortaya çıkan göç dalgası bize insani olarak birlikte yaşamanın, yardımlaşmanın, paylaşmanın, birbirimize destek olarak zorlu koşulların üstesinden gelebilmenin önemini göstermiştir. Bu kapsamda Hatay'ın birliktelik dokusundan yola çıkarak biz biriz, dünya bir diyoruz. Kadim şehrimiz Hatay'a gidememiş, şehrimizi ziyaret etme imkanı bulamamış tüm vatandaşlarımız için diyoruz ki işte Hatay burada, Yeni Kapı'da. Hatay'ın kardeşlik ruhunu bizimle birlikte yaşamaları için, Hatay'dan gelen eşsiz lezzetleri tatmaları için tüm İstanbulluları Yeni Kapı etkinlik alanına davet ediyoruz. Ben sözlerimi tamamlarken bu etkinliğin başından itibaren maddi ve manevi olarak sürekli yanımızda olan Hatay'ımızın saygıdeğer iş adamı Nuri Hüseyin Beyefendi'ye huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum.
Tekrardan hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Sayın Valim, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın MYK üyem, Sayın Milletvekilim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Başkanlarım, çok kıymetli protokol, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler ve basınımızın yüzde temsilcileri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hüseyin Başkanımız bütün Hatay'ı tarif etti, bize bir şey kalmadı. Ama şu var ki bugün burada görecekleriniz Hatay'ın çok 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 bir özeti. Yani bu özeti burada görüp ondan sonra Hatay'da tamamını getirmek lazım. Biz burada Hatay'ın çok az çeşitlerini sizlerle buluşturacağız ama daha fazlasını Hatay'da hem Hatay'ı gezmek, hem Hatay'ın tarihi dokusunu görmek, hem kültürel faaliyetlerin içinde olmak, hem de yüzyıllardır biriktirmiş olduğumuz o yemek kültürünü doya doya yaşamak gerekir. Yani kısaca Hatay Türkiye'nin lezzet köşesi, Akdeniz'in lezzet köşesi. Herkes son yıllarda hemen savaşın gölgesindeki bir şehir olduğunu görüyor ama şu bir gerçek ki kadim şehir ve bu kadim şehir yüzyıllardır barışı, kardeşliği, birliği, bütünlüğü simgelemiş ve bu nedenle de 10 yıldır sapasağlam orada birlik beraberlik içerisinde yaşıyor. Sadece oradaki insanların dokusunu, kokusunu ve muhabbetini görmek için bile Hatay'ı görmek lazım, Hatay'a gitmek lazım. Bugün burada hafta sonuna kadar sizleri ağırlayacağız ama lütfen 3-5 gün rejim yapıp daha sonra hep birlikte Hatay'a sizleri bekliyoruz. Hatay'a lezzet köşesine sizleri bekliyoruz. Sayın Federasyon Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, belediyelerimize, ticari faaliyet gösteren bütün arkadaşlarımıza, Sayın Nuri Üysen Bey'e, Sayın Valimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve buraya gelen gelmek için gün sayan bütün dostlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Pek kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Hatay'ın ilçe belediye başkanları, Büyükşehirimizin temsilcileri, Maltepe Belediye Başkanımız, sevgili Hataylılar, Hatay'a gönül vermiş değerli insanlar, sevgili basın mensupları, hepinizi canı gönülden selamlıyorum.
Hatay'ımızın 11 vekili var. Bugün nasip banaymış. İslam vekilim de burada, o da söz hakkını bana vermiş oldu. Hatay gerçekten müstesna bir il. Bizler Hataylılar bu haklı gururu her zaman yaşıyoruz. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Hatay benim şahsi meselemdir demiş. Bizler 20 yıl Fransız işgaline karşı direndik. O süreç içerisinde devletimizi de kurduk. Kurduğumuz devleti kendi hür irademizle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vilayeti olmaya tercih ettik. Onun için Hatay 81 vilayetimiz içerisinde ne kadar pozitif ayrımcılık istese hakkıdır diye düşünüyorum. Bölgemizde çok sıkıntılar var. Ama bizler Hataylılar her imkansızlığı imkana dönüştürmek adına bugün de Hatay'ın tanıtımındaki ana temanın birlik olmasını çok yerinde bir karar olarak görüyorum. Çünkü ülkemizin ve bölgemizin içerisinde en büyük ihtiyacımız gerçek manada birlik ve beraberliğimizin devamını sağlamaktır. Hatay'ı tanıtmak, Hatay'ı hem ülkemizde hem yurt dışında tanıtmak adına Sayın Valimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan ve tüm kurumlarımızdan Allah razı olsun. Bugün Expo ile Hatay'ı dünyanın önemli bir şehri yapacağız. Demin Büyükşehir Belediye Başkanımız ifade etti. Biz Expo ile dünyaya ve yine UNESCO'nun tensipleriyle Hatay bir gastronomi şehridir. Bizler yalnız gastronomi noktasında değil, Hatay 13 medeniyeti barında taşımış önemli bir şehirdir. Bizler bugünün tanıtımının temasındaki birliği Hatay'ın her köşesinde yaşayan, bizler Hatay'ın 15 ilçesinin birbirinden ayrı edilmeyecek birlik ve beraberliğimizi koruyalım diyorum. Bu fuarı, tanıtımı organize eden her kimin emeği varsa Allah ondan razı olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerimiz, saygıdeğer Hatay'ın belediye başkanı, değerli protokol üyeleri, Yeni Kapı etkinlik alanında sizleri karşılamaktan, burada sizlerle birlikte bulunmaktan onur, gurur duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz.
Ekrem Başkanımızın çok katılmak istediği bir etkinlikti bu. Dün beraberdik kendisiyle ama bir seyahati olacağı için buraya katılamadı. O nedenle sizleri selamlamak adına beni görevlendirdi. Ben Balıkesirliyim. Hatay uzak bir yöre bizim için. Hatay deyince tabii ilk aklımıza gelen Hatay'ın yemekleri oluyor. Muhtemelen bu etkinlik alanında da bunlara tanık olacağız. Ama Sayın Federasyon Başkanımız biraz önce konuşurken Hatay'ın başka özelliklerinden de söz etti. Aslına bakarsanız ben de birazdan standları da gezdiğimizde herhalde Hatay'ımızın, güzel Hatay'ımızın başka özelliklerini de tanıma fırsatı bulacağım. Bu aslında benim biraz cahilliğim, bunu da itiraf etmiş olayım. Özellikle Hatay'a gitme şansı bulamamıştım hayatımın geçtiğimiz döneminde. Hatay üzerine okuma şansım da olmamıştı ne gibi özellikleri var diye. Dolayısıyla bu etkinlik çok güzel bir etkinlik olacak bizim açımızdan da. Sizlere hoş geldiniz diyorum ama aslında buranın asıl ev sahibi de aslında sizlersiniz. O yüzden hoş bulduk da demek istiyorum size. Etkinlik alanı boyunca burada hep birlikte olacağız. Büyükşehir'le ilgili, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili istekleriniz olduğunda görevli arkadaşlar var. Zaten federasyondaki arkadaşlar da gerekli hazırlıkları yaptılar. Güzel bir süre geçirelim istiyoruz. Hatay'ımız çok güzel temsil edilsin istiyoruz. Burada örnek bir tanıtım olsun istiyoruz. Buna elimizden gelen her türlü katkıyı yapmak istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.